Merhaba arkadaşlar. Şimdi story çekmedim. Bu sefer de bir uzun video çekeyim dedim. Böyle kümesi göstereyim. Ee, pazar temizliği yaptık. Yerdeki dışkıları kazıdım. Sadece izleri kaldı. Suluklarını yıkadım güzelce. İlaçlarını verdim. Şimdi yuvalara bir bakalım. Neler var neler yok. Burada boz dumanlımız var. Yavrulardan biri. İki yavru da burada var. Oğlum yavru, an, kardeşini niye ezdin sen? Arka babası var arkada. Burada kimler var? Burada iki yavru var. Şu anne. Anneyi şöyle biraz hafif çekersek yavruları göstereceğim. Evet. An-, yavrunun kuyruğu ve kanatları beyaz. Burada kim var? Burada Arabımız var. Bunun altında yumurta mı var? Bakayım bir altında yumurta mı var senin? Ha. Yumurtlamış. Bunun eşi nerede? Eşi dışarı çıkmış. Ee, burada bir süt beyazımız var. Yumurtladı. Dumanımız, Arabımız. Bu duman da burada var. Sen yumurtladın mı? E siz ne ara yumurtladınız la? Burası senin yuvan değil ki. Burası Arap'ın yuvası. Arap gelirse vallahi seni öldürür. Aşağıda bir ya-, Arap'ımız var. Burada bir güzelliğimiz var. Önünde de kardeşinin yumurtası var. O yumurtayı alayım da başkasının altına koyayım. Babası da burada. Hatta alayım da yumurtayı. Kime koyalım kime? Ona bir yazı yazayım da karıştırmayalım. Şu a-, şeyin altındaki yumurtayı da alayım. Bunlar da gerek yok. Süt beyaza gerek yok. Dışarıya doğru bakalım kimler var. Herkes burada. Havalandırmaya çıkmış. Dışarıda atmaca var. Atmaca yüzünden çıkartmıyorum. Arabamızın eşi de kiremit. Hadi herkes içeri. Zaten dışarı çıkamıyoruz. Böyle uçura uçura götüreyim bunları bir. Hadi. Bir sürü Arap var ya. Şuna bak. Geçin. Geç. Geç. Siz de geçin. Bunlar iki yavru. Yeni çıktılar yumurtadan. Yani yeni çıktılar derken iki aylıklar.
Güzel. Güzel. Maşallah maşallah. Şu Araplar sadece bir güvercinden çıktı ya. O da şu kutu var ya. Kedi kutusu. Onun içinde duran. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Herhalde bir on tane falan var. Evet. on, ondan da fazla ya. on beş tane Arap var ya. Sadece bir güvercinden çıktı bu. Sadece Arap verdi. Başka güvercin de vermedi. Duman falan da vermedi yani. Tek Arap verdi. Eşi duman. Erkek olan duman. Dişi Arap. Sadece anne. Başka bir şey vermedi. Çatıya bir havalandırma, şey havalandırma diyorum pardon. Şey yaptık. Mantolama yaptım. Köpüğüm yetmedi. Yeni köpük alacağım. Üst taraflara. Yavaş yavaş işte arka duvarlarını yaptım. Soğuk gelmesin diye. Köpük. Daha eskiden almıştım o köpükleri de. Bunlarla alakası yok. Başka başka. Bizim engelli güvercin. Şimdi bizim bir tane kör güvercinimiz vardı. Birkaç gündür tedavideydi. Ee, dün, dün herhalde. Dün öldü. Yani kurtuldu diyelim artık. İki gözü de görmüyordu çünkü. Yani ne diyeyim artık. Mekanı cennet olsun diyelim yani. Ne denir bilmiyorum şimdi. Kimi işedi lan? Motoru bozdu. Bırt diye sesi geldi. Neyse bunlara bir ishal ilacı vereyim de. Şunun şeyi de güzel ya. Kuyruğu. İki tane beyazı var dumanda. Araplara özenmiş. Arapların da öyle. İki tane kuyruğunda beyazı var. Ayna kuyruk deniliyor herhalde. Şurada bak. Yavruyu besliyor. Bak anne bir yandan baba bir yandan yavruları besliyorlar. Şimdi gidersem şey yapmazlar, beslemezler. Bak bu da bunun annesi. Aslında annesi değil. Üvey annesi. Ağzına kadar girdi la hayvanın. Besle lan. Onun gerçek anne babası nerede ya? Nerede nerede? Bilmiyorum şu anda. Maşallah maşallah. Ne güzel kusuyor, ağzını açtı. Anne, üvey anne bile olsa yavruya sahip çıkıyor.
Hayvan bilmiyor tabii ne oldu. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz? Banyo yapamazsınız orada. Ya şunların içinde banyo yapmaya çalışıyorlar ya. Hayret. Dün yaptırdım banyolarını ha. Sanki banyo yaptırmıyoruz. Bak iyice kabarıyor orada. Su gelsin de yıkanayım. Hayret bir şeysiniz ha. Kalk lan. Kalk. Bu bozdumanın da yavrusu var. Şey yavrusu diyorum, yumurtası var. Bu da banyo yapmaya çalışıyor bak orada. Suyu görünce de sudan kaçıyor. Oraya gelince de banyo yapacağım diye tutturuyor. Yavrular bağırıyor orada. Ya otu nereden aldın lan? Kimin bu? Bakayım. Ha, şu Arap'la işler bunlar. Yuvaya götürüyor. Bozun yanına götürüyor. Ha. Bozun üvey babası bu da. Nerede bunun anne babası ya? Şu an gözükmüyorlar da neyse. Kimler var, kimler yok. elli tane güvercin var burada. elli güvercin. Şunun rengi çok iyi ya. Şununla bir Arap'la ikisinden bir yavruyu bir çıkarsam on numara olacak. Bak şimdi şeyle şununla Arap'ı çiftleştirdim. Çok güzel bir yavru verdiler. Bununla bunu çiftleştirdim. Bunu verdi. Bu da Arap'la çiftleşti. Farklı renkler çıktı. Biri farklı duman, biri farklı. Yani bu normalde bu yavrudan hiç vermiyordu bu renkten. Şu ana kadar iki tane verdi. Bir tane daha vardı o yavru renkten. Nerede o? Neyse görünmüyor şimdi. Besle lan. Koca danayı. Neyse şimdilik bu kadar mı diyelim? Bu kadar diyelim artık. Çok rahatsız etmeyeyim kümeste. Storyleri çok izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Normal video çok paylaşmıyordum. Onları da izlerseniz sevinirim. Ee, para kazanmamız zor. Biraz açılması ama siz, sizler izlerseniz daha da büyüyecek. Şu an Türkiye dışında Almanya, e, Rusya, Azerbaycan, başka Polonya, oralar izliyor. Onlara da teşekkür ederiz. Bizleri izlediği için, beni izledikleri için. Öyle dışarı çıktılar. Şimdilik bu kadar diyelim.